kaka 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 ne bu ki bu ee bak çıkar onu ağzına kendi kendine sen <laughs> video çekiyorum bir zaten vereceğiz. Ezberim ben <laughs> <laughs> bir size kendimi Kuybaya basar giderim Aga silme onu silme Hatıra olsun diye Çeker kafama giderim Bozar mı sandın acılar İddiaya iki milyon basar giderim Elli <laughs> milyon alıp da Kırtlar eline giderim Kırtlar <laughs> elinden. <laughs> ne alacaktık? <azettik? Gülüyor> Bayramlık. Bayramlık. <Buradan gülüyor> Bayramlık. Koç alacaktık. Güzel almıştı beyler. Evet. Ezdirman size kendini... Doktor <laughs> merhaba bu numara senin mi? Hayır canım. <laughs> kötüyüm ben kötüyüm. Kötü bir sigaram topu sana. Pisi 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 lan pisi pis. <laughs> <laughs> Yapma oğlum. Ne oldu? Niye zor O çünkü bir kere deldi bizim yorganı ben biliyorum. <laughs> Abi Pişini, çekti tabi <laughs> <laughs> <Mermi> çekti. var <laughs> pisi, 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 pisi. Abi, şeytan doldursa olursa korkmam da sen de ondan onu. Bak bir patlaca yine güzel. Suratım da alacak. Aa çıktı. Aga. Sadece bu değil yok? Mermi de yok olacak. قلت له مرحبا، قلت له